Arkadaşlar OG Fortnite'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah, OG Fortnite beni çok sardı abi, artık full bundayım. Tekrar OG Fortnite oynayacağız, bakalım nasıl olacak, o zaman hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Tamam, maçımıza geçtik abi. Şöyle abi, Mutlu Mahalle tekrar atlıyoruz abi. Ben ne demiştim abi, benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi Mutlu Mahalle'dir. Mutlu Mahalle'den başka hiçbir yere atlamam. Bunu da buradan söyleyeyim. Bir tane adamcık var, bakın şu aşağıda, yazık atlayamamış da ben de atladım. Oğlum herkes atlamış lan. İnşallah ölmem. Abi adam var. Oğlum evde de mi adam var? Abo. Kanka. Öldüm. Bir dakika, öldüm mü ben? Ölmeyeyim inşallah hadi. Silah bir sandık. Allah'ım pompalı buldum. İnşallah öldürürüm. Abi. Ufak teknik aksaklık olmuş olabilir. Hani bunlar insanlık hali abi. Hani bunlar olabilir yani. Bak son bir kez Mutlu Mahalle atlıyorum. Eğer bunlara başarısız olursam abi başka yere atlayacağım artık Mutlu Mahalle. Kardeşim yeter artık. Şöyle atlıyorum da buraya adam atlamaz değil mi? Omega kardeşim benim. Sen hayırdır ya. Şöyle atlayacağım aga ben inşallah. Adam geliyor. Artık Mutlu Mahalle atlamıyorum. Hani yeter, bıktım. Hani bütün oyun 99 kişinin 96'sı oraya atlıyor. Bu kadar da abi kaynarak atlayacağım. Yani Salty Springs atlayacağım. Bu sefer buradan güzel bir şekilde lootumuzu yapıp gideceğimizi düşünüyorum. Abi şöyle şu benim eve atlıyorum ya. Buraya bak kanka, kaç kişi geldi eve. Oha! Şöyle kaçarlar. Şöyle kaçarlar. Abi bu eve bir 6-7 kişi atladı galiba. Ölmeyeyim. Abi lütfen. Güzel güzel, çok iyi, tamam bir dakika. Şu an çok iyi kurtuldum. Tamam, şu an çok iyi. Ondan konuşamadım bir saniye, tamam. Galiba başka kimse atlamadı değil mi? Bu eve. Tamam, bu eve başka kimse atlamamış. Mükemmel. Güzel güzel, tamam. Abi bir de bir pompalı çıkarsa mükemmel. Bu aşağı oğlum. Oğlum aşağı lootlamışlar lan. Pompalı lazım lan sadece. Lan pompalı lan sadece. Lan bir pompalı lan sadece. Biri Scar bulmuş. Öldü. Arkamı kapatayım da. Niye miyim arkadan? Double pump, double pump. 29. Oh Allah'ım. Çok iyi. Oh mükemmel. Bombayı alacağım bir saniye. Şu canımı bir basayım ben. Tam nerede adam var? Attım.
Abi şu an bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi çıktım bu arada buradan. İyi ki buraya atlamışım da. Bak burada bir yerde fight dönüyordu bak. Ha, şu ileride bir yerde fight var bak. Aha. Uy çok iyi. Çok iyi çaldım bu arada onu. Bak sen. Oo. Sniper var. Adamda otomatik sniper var. Otomatik sniper var. Rahaya çıkalım. Şu heyecandan. Bu sefer Dusty Depot atladım, tamam mı? Bak buraya kimse atlamıyor değil mi? Bak tamam mı? Kimse atlamıyor. Hani burada da ölürsem yuh artık oyunu sileceğim. Yeter artık. 3 kere arda arda öldüm. Ben bu oyunu silerim aga. Kişi geliyor buraya bak. Kim o ya? Gel buraya gel gel. Allah Allah. Tamam şöyle artık ilerleyebiliriz abi yavaş yavaş. Şu ileriye gideceğim. Sanayi bölgesine gideceğim bir bakalım. Oranın adı yok değil mi? Hani oranın adı yokmuş. Orada adam mı var? Orada adam mı gördüm? Orada bir şey gördüğüme yemin edebilirim. Evet adam var. 27 27. Oradan çıkmayacak o değil mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Burada iki adam var lan. Bunlar fight mı atıyormuş? Bunlar fight atıyor. Scar mı? Bir dakika kankam dur gelme. Adam sesi o adam beni çıkıp vuracak diye çok korkuyorum. Hareket edemiyorum yani şu an. Hemen haya çıksam. Bundan bahsediyordum. Anlıyorum. Canım yok oldu ya. Ona üzüldüm şu an bayağı bir yani. Sırf canımın gittiğini üzülüyorum.
Neyse. Güzel. Yani en azından hani topladık mı, temizledik mi, temizledik galiba artık buraya. Başka adam çıkacağını düşünmüyorum buradan. Alan dur. Oğlum çok... Aha sandık var. Allah'ım inşallah bir şey çıkar lütfen. Yani mükemmel. Allah'ım sonunda ellik buldum. Sonunda. Sonunda. Oh mavi tak tak da mükemmel. Bu el galiba win geliyor abi. Hadi bakalım bismillah. Loot'um mükemmel çünkü şu an. Loot Lake'e gideceğim de Loot Lake'te bir şey var mıdır acaba? Hani orası muhtemelen yani %100 lootlanmıştır ama adam var mı acaba? Onu çok merak ediyorum. Varsa öldüreceğim çünkü. Bu arada Loot Lake'te size çok güzel bir pusma yeri göstereceğim. Onu <laughs> oraya pusarsanız çok güzel olabilir abi. Ben hemen gösteriyorum size onu. Bakın tam şu bölgede, tamam mı? Tam bu bölgede böyle saklama yeri var bu aşağı tarafta. Buraya gelip böyle saklanabiliyorsunuz ve mükemmel bir şey. Hani cidden hani adamları pusarak orada öldürebilirsiniz ve küfür yiyebilirsiniz. Orada fight var. Ben o fight'e bir selam versem mi ya? Vermesem mi? Lan geliyor. Birazcık burada saklanacağım. Birazcık da buralarda duracağım. Çünkü ben öleceğim yani. Şu an canıma bakılırsa yani gördüğünüz görüyorsunuz arkadaşlar canım yok yani. Her türlü ölebilirim yani. Şey. Ne oldu? Ne oldu? Birazcık heyecanlandım galiba. Bütün lootlar öbür tarafa gitti zaten. Ne beklersin ki? Moraki! Aa! Oğlum ben bunu bayağıdır görmüyorum lan. Görmüyorum. Almayacağım maalesef. Scar'ım var. Scar'la <laughs> biliyorsunuz <laughs> adamların tak tak. Kobe! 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 Kobe. Zaten hiçbiri de oraya gitmedi bu arada. Puh, Allah! Nereden yedim ben o sniper'ı? O sniper'ı nereden yedim? O sniper'ı nereden yedim? Tam bir görsem vuracağım adamı ama maalesef adam görünmüyor. Dın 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 dın. Abi sniper sıkma. Oh my god. Arkam temiz mi? Arkam temiz abi. Arkam temiz, arkam temiz, arkam temiz. Oho, shield'ını kırdım adamın bro. Tek shot'ta abi. Tek shot'ta adamın shield'ını kırmak mükemmel hissettiriyor bu arada. Lan fight'ta mı? Nerede o adam tam görsem. Şu an çok sıkıntı bir yerdeyim yani.
35 35 crack, oh my god. Bana mı sıktı bu ya? Aa. Allah'ım. Abi. Ama adam şimdi sıfır ping, tamam mı? Adam duvarımı alamaz. Bugünlük bu kadar OG yeter yani. Kaç kere öldüm. Bıktım. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.